Merhabalar, hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Sevil Sevil programında bugün canım arkadaşım, daha önce de programımıza almıştık, misafirimiz etmiştik. Azra Görgün Kaynarkan var. Hoş geldin meleğim.
Hoş bulduk canım benim.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen de iyisin.
O günden bugüne nasıl gidiyor?
Yoğun her zamanki gibi.
Evet.
Aynı koşullarda devam ediyoruz. Yine toplumsal.
Ödüllerde görüyorum.
Evet.
Harikasın.
Takdir buyuranlara, görenlere çok teşekkür ediyoruz.
Ay, çok mutlu oluyorum.
Farkına varanlara, en azından yaptığımız işlerin ne amaçla yapıldığının farkında olan firmalar.
Evet.
Bu tarz ödüller biraz daha reklam içeriklidir biliyorsunuz. Ama sağ olsunlar hepsi davet ediyor. Hiç tanımadığım insanlar telefonla ulaşıyorlar ve ortak karar aldıklarını yapmış olduğumuz işlerle onların da başarılı gördüğü ki keza ben de aynı fikirdeyim ama insanların başarı konusunda sizi alkışlaması ayrı bir gurur, onur.
Ne kadar güzel. Gurur. Evet.
Dolayısıyla davetlerine elimizden geldiği kadar ekip arkadaşlarımızla riayet etmeye gayret gösteriyoruz.
Evet, şimdi başlamadan önce maşallah diyorum 41 kere ama şöyle zaten ayrı bir güzelsin, ona bir şey söylemiyorum ama boynundaki ilgimi çekti. Muhteşem. Sen mi tasarladın? Nasıl bir şey bu?
Şöyle, ben çok takı işine girmiyorum ama buram buram emek kokan bir ürün.
Evet. Belli. Kesinlikle.
Aslında normalde sosyal medyadan çok yazıyor bayan arkadaşlarımız. Özellikle bakıyorum ama ne yaptıklarına.
Evet.
Elimden geldiği kadar da destek vermeye gayret gösteriyorum. Bu gördüğünüz böyle sabahlara kadar oturup ince ince işlenen ve gerçekten işçiliği çok kaliteli Bodrum'da yaşayan bir hanımefendi var.
İsim?
Ailesiyle beraber Kayra Handmade diye geçer Instagram adresi.
Kayra Hanım'ı ben etiket yaparım.
Evet, çok sevinirim.
Evet.
Kendisi çok yüce gönüllü. Ayrıca bizim klibimize hem Otizm'in şarkısında hem yeni çekilmiş olan Pembe Kader Derneği'nin evet alt organizasyonunda kullandığımız ve bizim sağladığımız, daha doğrusu benim yazdığım şarkının klibine kendisi gönülden sponsor oldu.
Aa, ne kadar güzel. Düşler mi? Aa, çok güzel. Evet.
Şudur, benim anneannemin bir lafı vardı. Derdi ki hep bir gün ekmeğe muhtaç bile Allah korusun olsan zenginin kapısını sakın çalma. Fakirin kapısını çal, o bir dilim ekmeğini ikiye böler diye.
Bölüşür.
Şimdi bu hanımefendiye de buradan selam olsun.
Gözü gönlü tok.
Güzel yere değindin.
Selam, sevgiler gönderiyorum. Bayıldım çünkü benim enerjim çok tuttu. En yakın zamanda ben de siparişini kesinlikle, evet.
Veririm adresini ve gerçekten çok iyi bir işçilik ve çok küçük bir kâr marjı ile çalışıyorlar.
Ya
Onlar da o şekilde geçiniyorlar ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Onun hediyesi.
etiket yaparız.
Çok teşekkür ediyorum buradan da.
Çok yakışmış.
Çok teşekkür ediyorum.
Eline, emeğine sağlık. Çünkü orada bir emek ve göz nuru var.
Kesinlikle. Çok ciddi bir şekilde hem de.
Sağ olsunlar. Evet, elimizden geldiği kadar.
Kayra Handmade diye geçer Instagram'dan.
Kayra Hanım'ı ben etiket yapacağım. Takipçilerimizde ilgilenen eminim ki birçok bayan var.
Kesinlikle.
Onların benim hoşuma gittiği gibi onların da gidecektir ki onlar da takip alsın.
Hatta satışlarının cüzi bir kısmını da ellerinden geldiği kadar sosyal sorumluluk projelerine bağışlayan bir firmadır.
Ay, inanamıyorum.
Gönüllerinden öpüyorum.
Çok güzel.
Sağ olsunlar işte yüreği güzel insanlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kanatsız meleklerden biri de onlarmış.
Kesinlikle öyle.
Sağ olsunlar.
Saygıyla selamlıyoruz buradan.
Aynen öyle. Peki Pembe Kadınlar Derneği, biraz onlardan bahseder misin?
Hı hı. Tabii. Şimdi yaklaşık 6-7 aydır zaten bu derneğin altyapısıyla ilgili çalışıyoruz.
Evet.
7 tane kadın arkadaşımız var, ben dahil. Resmi olarak önümüzdeki hafta aktive olacak ama 6 aydır çok sıkı bir çalışma var. Biraz değişik olacak. Amaç aslında tabii ki her şeyden önce farkındalığı arttırmak.
Evet.
Kadınlarımız biraz eziliyor. Yani çağın neresinde olursak olalım ya da hangi şehirde yaşarsak yaşayalım, hepimizin zorlandığı konular çok birbirinden farklı.
Yaşayalım.
Dolayısıyla bizim çektiğimiz klipte de mesela 4 kadın, 4 hikaye aldık ve bunu yurt dışına da ben çok sık çıkıp gidip geliyorum ve orada da baktığımda zaman zaman tanıştığım, konuştuğum insanlarda
Evet. Bir de herhalde ayağının tozuyla yurt dışından geldin.
Kıbrıs'tan geldim. Aslında çok yurt dışı sayılmaz.
Kıbrıs'tan.
Kıbrıs yavru, evet, komşu ülkemiz, bizim de vatanımız nitekim.
Ama sonuçta Kıbrıs. <chuckles> Komşu ülkemiz, evet. Evet.
Dolayısıyla oradaki kadınların da bugün bir Afrika'ya da gitseniz oradaki sorunlar benzer sorunlar Türkiye ile. Yani bu çok din, dil, ırk ayırt etmeden duygular aynı.
Sorunlar aynı. Kesinlikle.
Kadın olduğumuz için aynı şeylere kırılıyoruz. Aynı hassasiyetlere dikkat edilmesi gerektiğini savunuyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla kadına dair, yani 7'den 77'ye kadına dair onları, iş kadınlarını bulundukları yerden çok daha ön safhaya getirmek. Bunun dışında
Sanırım bununla ilgili sinema düşünüyorsunuz.
var, evet. Yani tamamen kadına dair işte bahsettiğim gibi daha ön safhaya getirmek, eğitimi yarı kalmış kadınlarımızla eğitim, istihdam yaratmaya yönelik çalışmalar yapmak.
Evet. Muhteşem.
Mesela bir bando takımı kurma hazırlığındayız. İlkokuldan daha da küçük çocuktan tutun normal şartlarda emekli olmuş teyzemize kadar içinde kadınların barındığı, tabii tiyatro grupları kurulacak.
Ay ne kadar güzel. Kadro geniş. Çok geniş. Muhteşem.
Hem onlar içlerinde kalan duyguları yaşarken onlar üzerinden bir gelir sağlanıp kendi içimizde ihtiyacı olan, gereksinimi olan insanlara dokunabilmek nedir?
Oh deleri. Destek olmak.
Bir yalnız anne düşünün. Çocuğu üniversiteyi kazanmıştır ama onu gönderebilecek şartlara sahip değildir maddi ya da manevi.
Ya.
Gibi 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 böyle genişletebiliriz.
Muhteşem.
Bununla alakalı da yine şarkının akabinde bir sinema filmi düşünülüyor.
Evet.
Zaten bunun kitabını da ben yazmıştım ama tamamen bu projeleri beklediğimiz için çıkarmadık.
Evet. Evet, kitabımız da geliyor. Onu da bekliyoruz. <chuckles>
<laughs> Kesinlikle geliriyle de çok güzel yine gereksinimler noktasında tespit ettiğimiz aralıklarda kullanılmak üzere faaliyete geçti.
Ama şimdi Azra benim canım dostumdur.
Canımsın.
O kadar yüreği güzel ve bir gerçekten kanatsız meleklerden biri de o.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah.
Ama şey almıyorsunuz. Hani orada mesela otizmli çocuklar var, Gerçekten anneler var, yardıma muhtaç kadınlarımız var, eşinden ayrı çocuğuyla yalnız kalan, hayata tutunmaya çalışan birçok şeyden bahsediyorum.
Hı. Anneleri var özellikle. Var. Hukuksal desteğe ihtiyacı olan var, psikolojik desteğe evet ihtiyacı olan var.
Hani bunlar için bir yardım, bir şey yok sizde. Hani birileri yardım etmek istiyorum dese, hani bir şey söyleyemiyor musunuz? Buraya onlara vakıftır, şuydur, budur diye.
Şöyle, vakıf biraz daha farklı. Biz derneğiz.
Dernek işte, evet.
Dernekten sonra vakıfa döner. Ama nedir?
Şarkıları mı dinliyorlar, ne yapıyorlar?
Şöyle söyleyeyim, biz aslında hani bağış sistemi, bağış yapmak isteyeni tabii ki yoldan çevirmiyoruz ama nedir?
Ha, onu sormak istiyorum.
Orada kişiyle bağış yapmak isteyen kişi arasında bir köprü oluşturuyoruz. Yani biz ihtiyacı olan kişiyle vermek isteyen, aynen ya, dokunmak isteyen insanı bir araya getiriyoruz.
Kişileri, adresi gösteriyorsunuz. Bir araya getiriyorsunuz. Ne kadar güzel.
Çünkü biz burada aracı olduğumuzda daha böyle hani şeffaf bir durum ortaya çıkıyor ve soru işaretlerinin önüne geçmiş oluyorsunuz.
Sağlam. Kalkıyor. Evet.
Ama bir diğer hususta tabii ki bir gelire, ödeneğe ihtiyaç var. Bunun için de proje üretiyoruz.
Mutlaka. Evet.
Projeden gelen gelirle de mesela sinema filmi bir projedir ve bundan tabii ki gider olduğu takdirde elbette ki gelir olacaktır.
Kesinlikle.
İşte nedir? Bu projenin akabinde bir gelir sağlandığı için otomatikman gereksinimler üzerinde kullanabiliyorsunuz. Şarkı, mesela ben şarkı sözü yazarıyım.
Evet.
Nacizane.
Kadir Tapucu'yla söylediniz.
Evet, değerli Kadir Bey, çok seviyorum.
Çok güzeldi. Bayıldım, bayıldım.
İnanılmaz da bir kalbi vardır. Pembe Düşler Sokağı.
Pembe Düşler Sokağı lütfen izleyin.
Evet.
Fark Et TV.
Ve Fark Et şarkısı.
Evet, TV olarak.
YouTube bütün dijitallerde var şu an.
Evet, lütfen yapacağınız şey izlemek, dinlemek, beğeni, bir gül atın en azından <laughs> bir destek.
Google'a yazdıklarında çıkacaktır. Beğenmek. Evet. <laughs>
Orası da bir destek yani.
Kesinlikle. Zaten dijital platformlardan da bir gelir geliyor ama biraz tabii sayının yüksek olması gerekiyor herhangi bir gelirin gelebilmesi için.
Evet. Evet, hep beraber o sayıyı yükseltelim. Hep birlikte.
Kesinlikle. Yani bu sadece bizim projemiz değil. Bu çatı altında farklı kollarda birçok sanat üzerinden proje gerçekleştiren arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Nacizane hepimiz insan olarak lütfen onlara destek verelim.
Aynen. Peki şarkınızın aranjerini kim yapıyor?
Şimdi Pembe Düşler Sokağı'nı tabii ki değerli bir aranjördür. Hatem Tutkus çok emektardır.
Aa, selam, sevgiler gönderiyoruz.
İşinin de tabii ki ehlidir. Buradan selam olsun.
Çok güzel. Selam olsun.
Basın danışmanımızı da es geçmek istemiyorum. Eski Hürriyet çalışanlarından tabii ki çok da emektardır.
Hepsini. <laughs> Evet. Evet.
Demirhan Hararlı çok ciddi emek verendir. Aynı zamanda hem derneğimizin hem de bizlerin yaptığı çalışmalarda basın danışmanımızdır kendisi. Onu da yüreğinden buradan öpüyorum. Kadir abi, zaten Kadir Bey'e söyleyecek lafım yok. Kadir Bey duayen ve gerçekten sanat dünyasının içerisinde olup Koşulsuz, şartsız.
Evet, sağ olsunlar. Yardım.
Ne zaman telefonu kaldırsak ki Kadir Bey'le şu anda 2-3 tane daha projemiz var.
Allah razı olsun.
Yine onun bestesi.
Süper, süper.
Üzerine söz yazacağım. Biri İkinci Bahar. Biz mesela vurulanlarla biraz ilgileniyoruz. Çünkü şimdi bakın evlilik şarkılarına hep yeni evlenenler ama 2, 3 ya da 50'lerden sonra yeniden dünyasını kurup kalan hayatını biriyle yaşamak isteyen insanlar var.
Evet. Sıfırdan başlamak.
Onlara da hitaben bir şarkı yazacağız.
Ay ne kadar güzel. Hadi bakalım, onu da bekliyoruz. <chuckles> Aa.
SMA'lı bebeklerimizle alakalı yine bir çalışma yolda, sözlerini yazdım, bitirdim. Kadir Bey'in çok
Bu arada Azra maşallah Yıldız Tilbe gibi, çok ciddi söylüyorum.
estağfurullah nerede?
Yok yok biliyorum ben evinde de kaldım, misafir oldum.
<laughs>
Beste bombası yazıyor geceden ve onun muhteşem bir manzaralı bir evi var. Orada oturuyor, orada ilham geliyor. Ay öyle şeyler yazmış ki.
Babamla konuştuğum zaman çok rahat yazıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Benim sesime <laughs>
Gülden Karaböcek, Neşe Karaböcek tarzı mesela.
diyorsun.
Güzel okursun.
Tamam peki senden bir şarkı seve seve.
Evet. Tabii ki seve.
Ay canımsın sen.
Seve seve. Vusale Hoca'dan alabiliriz. Bu arada Azerbaycan'da çok sevilen, orada çok bilinen bir çok kıymetli de bestecimiz vardır.
Evet. Azerbaycanlı. Evet.
Vusale Hikmet. Şimdi ben Bismillah daha ilk defa girdim.
Evet.
Şarkı söylemek için değil ama biraz bilgi sahibi olmak gerekiyor.
Ama sesin güzel.
Hani sanatçı olmak asla estağfurullah ne demek? Şan dersi almaya başladım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tabii çok eğlenceli geçiyor. Sadece o eğlenceyi bile yaşayabilmek için hocamdan o dersi alırım.
Evet.
Kendi de ehli, onun sayısız besteleri var.
Evet.
Bana gönderdi.
Çok güzel.
Şimdi üzerlerine ben söz yazıyorum. Hadi bakalım. Güzel şarkılar gelecek inşallah.
Ben eminim çünkü sözlerin dokunuyor. Sözler diyorum ben boşuna Yıldız Tilbe'yi, Yıldız Hanım'ı da sevgi, saygı, selamla kendileri anıyoruz.
Anlıyoruz buradan. Saygılarımızı gönderiyoruz.
Ama tabii ki Yıldız Tilbe şimdi işin tam ehli de ama demek istediğim şu, sen de gidiyorsun o şekilde.
Duayen yani. Ya, estağfurullah.
Çok güzel sözler dokunuyor. Nasıl Yıldız Tilbe'nin sözleri dokunuyorsa seninkiler de dokunuyor.
Hı hı.
Böyle herhangi bir şey değil.
Ben babamla muhabbet ettiğim zaman inanılmaz böyle ne zaman babamla biraz telefonda uzun sürüyor bizim muhabbetlerimiz.
Baba kız. Ne kadar güzel. Enerjiye bak.
Benim babam aynı zamanda konservatuar mezunu, ağır ceza hakimi emeklisi, avukatlık yapıyor şu an.
Maşallah, maşallah selamlar.
Ama konservatuar mezundur ve 80'e yakındır babam ama hala çok güzel şarkı söyler.
Allah esirgesin.
Ve bazen telefonda böyle uzun uzadıya muhabbet ederiz. Eski hatıralarından bahseder bana.
Ay.
Kapattıktan sonra sanki ben o atmosferin içinden çıkmışım, anlattıklarını ben yaşıyorum.
Aldın.
Direkt elimde kalemde tıkır tıkır buradan Şeyma'ya da selam söyle. Şeyma'ya seslen, Şeyma diye seslenme benim manevi kızım.
Şeymacığım seni seviyoruz.
Hemen bakıyorum A4 elinde kalem getiriyor. Hazır oldu. O yüzden babama da buradan çok teşekkür ediyorum.
Evet.
O daha çok mutlu oluyordur beğenildikçe.
Evet, babanızın da ellerinden öpüyorum.
O da sağ olsun, Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Amin. Amin. Anneme de babama da.
Annenize de aynen öyle, Şeyma'ya da çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. <chuckles>
<laughs> Yaptığı o soğan dolması hala <laughs> tadı damağımda kaldı. Çok güzel, çok güzel.
Aşçıdır çünkü, evet.
Ama muhteşem bir evin, sıcak bir yuvan, çok şükür iki çocuğun var.
Teşekkür ediyorum.
Bir de minicik çok tatlı bir köpeğin var.
Evet, o ortanca kızım 27 senedir benimle.
İnsan gibi.
Bu arada buradan da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet.
Hayvanların uyutulmasıyla alakalı bir yasa zannediyorum gündeme gelmiş.
Karşıyız. Evet.
Kesinlikle karşıyız. Çünkü çoğu insana göre onlar sokak hayvanı olabilir ama ben az önce ne dedim?
Kesinlikle karşıyız, evet. Daha zararsız.
Ortanca kızım 8 senedir benimle beraber.
Evet. Evet.
İnanın çocuklarımdan hiçbir farkı yok. Nihayetinde can sadece konuşamıyor.
Aynen. Ay kucağıma geldi.
Duyguları da var çünkü onların.
Beni sev diyor gözleriyle ya. Çok ciddi söylüyorum ya.
Yani şöyle söyleyeyim, onlar bizim çocuklarımız. Siz çocuklarınızı uyutur muydunuz?
Evet.
Yani buna razı gelir miydiniz?
Müsaade eder mi?
Ben kesinlikle buna bireysel olarak her şeyden önce karşıyım böyle bir duruma.
Ben de karşıyım. Tabii ki. Vicdanı olan herkes.
Herkesin de bu konuyla ilgili bir kampanya mı başlatılması gerekiyor? Ben seve seve destek veririm.
Aynı şekilde vicdanı olan herkes kesinlikle bu vicdansızlığa karşı gelmeli. Çünkü her hayvana zarar verildiğinde ki tarih tekerrür ediyor. Daha önceki yıllarda kediler katledildi, yine bir veba hastalığı, birçok insanın ölümü.
Kesinlikle.
Sonra develer çok su içiyor diye Arabistan'da develeri öldürdüklerinde bu kez ne oldu? O çöl göle döndü.
Hı hı.
Arabistan az hala çekiyor. Korkuyorum.
Hayır yani hayatı sonlandırmak sonuçta yaşayan bir varlık.
Allah'a, o Allah'a hepimizin alanı, hepimizin alanı
Bu hayvan, insan fark etmiyor. O zaman ağaçları da keselim ki keza onu da yapıyorlar, ayrı konu da.
yapıyorlar maalesef. Doğa.
Yani sonlandırmak çözüm değil ki. Yapıcı yönde çözümler üretilmesi, barınakların kurulması gibi daha yapılabilecek, buna da proje yazabiliriz.
Evet. Barınak olsun, aynen öyle. Kısırlaştırılsınlar. Hani kısırlaştırılabilirler hani habire doğurmamak için.
Yani evet, evet.
Ne bileyim yani öyle yani uyutmak bir çözüm değil.
Kesinlikle değil.
Çünkü uyutulursa bunun vebalini bütün insanoğlu yaşayacak.
Kesinlikle. Zaten iklimle oynuyoruz.
Çünkü onlar da can. Evet.
Şu an bakın yazda mıyız, kışta mıyız her şey değişiyor. İşte artan binalar vesaireler, bütün iklim diye hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Ben mesela İstanbul Bahçeşehir'de oturuyorum.
Maalesef.
Kaç senedir kar yağmıyor.
Evet.
Zamanında ben orada otururken her kış özür diliyorum kalçamıza kadar karda yürürdük.
Kar. Değil mi?
Neden? İşte binalar arttıkça ekolojiyle oynuyoruz ister istemez.
Evet. Oynanıyor maalesef.
Mutlaka haklı nedenleri de elbette vardır ama bence biraz daha düşünülmeli diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Peki, prodüksiyonunuzu Kimler yapıyor?
Şimdi şöyle, bizim zaten kendi bir şirketimiz var.
Hangi firmalar? Evet.
Farket Müzik ve altını çizerek söylüyorum. Farket Müzik ticari bir kurum gibi gözükmüş olsa da ticari değildir. İki tane derneğe, Farket Otizm ve Pembe Kadınlar Derneği ve belki dışarıdan talep olursa sosyal sorumluluk projeleri üreten kamu içerisindeki temsilcilere destek sağlamak amacıyla kurulmuş bir şirkettir.
Evet.
Zaten 3 tane isim vardır. Prodüktörlüğünü Bilal Menteş yapar. Ve onun dışında Hüseyin Uçar ve benim üzerimedir.
Sağ ol.
Biz giderlerini hani sadaka veririz ya, kendimiz cebimizden karşılarız.
Evet.
Geliri de varsa bir gelir, daha bir işlem yapmadık, yavaş yavaş başlandı.
Evet.
Bu projelere destek vermek. Bunun dışında da benim çok güvendiğim, yine Antalya'da bir yakın zamanda temsilcilik açtık. Farket Otizm'in orada da çok değerli Hüseyin Bey, buradan selam olsun.
Ay çok güzel. Muhteşem. Evet.
İşin ehlidir, zaten memuriyetten gelmedir ve ciddi anlamda projeler üreten bir büyüğümüz.
Sağ olsunlar.
Antalya'da Tektaş Prodüksiyon, hatta sana dün dinlettiğim benim alttan müziğin aranjesini yapan birçok sanatçı arkadaşım da dinledikten sonra sordu buradan.
Evet. Muhteşem bir müzikti. Evet.
Gerçekten Burak Hocam emeğine sağlık. İşinin ehli Burak Tektaş, Tektaş Prodüksiyon, Abdullah Yıldırım, Büşra Gülmez. Biz onları kardeş prodüksiyon şirketi olarak aldık.
Ay, çok güzel. Hepsine selam, sevgiler. Aldım.
Aramızda kendimiz nacizane gönüllülük ilkesi dahilinde bir sözleşme yaptık. Onlar da sosyal sorumluluk projelerine destek veriyorlar.
Ne kadar güzel.
Artık Tektaş Prodüksiyon'la bir bütün olduk ve yolumuza elbette devam ediyoruz.
Yolunuz hep ışık olsun, güzellik olsun.
Amin inşallah. İnşallah.
Son olarak söylemek istediğiniz.
Çok teşekkür ediyorum her şeyden önce.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Tabii ki kadınlara diyeceğim çünkü savım, kadın kadının her zaman dostu olmalı, düşmanı olmamalı ama baktığımızda maalesef düşman olarak görüyoruz.
Evet, her zaman. Kesinlikle buna katılıyorum.
Ben de yaşadım çünkü geçmişte. Her ne yaşarsanız yaşayın. Hayat hepimize evet aynı şekilde güzellikler sunmuyor ama kötülükler de sunmuyor.
Evet, devam et. Evet.
Eğer biz iyi bir şekilde devam ediyorsak ayağa takılan insanları görelim. Çünkü hiçbirimizin hikayesi bitmedi.
Elimizi kaldıralım, tutalım.
Belki de bir yerlerde başlamadı bile.
Başlıyor.
Empati yapalım. Lütfen hem cinslerimizin yanında olalım. Buradan bir de erkeklere. Mesela Kadir Tapucu gibi, Burak Tektaş gibi, Abdullah Yıldırım, Bilal Menteş gibi arkadaşlarıma, Demirhan Hararlı gibi, Hatem Tutkus gibi çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar. Çok güzel. Öyleleri hep çoğalsın. <laughs> Evet. Evet.
O pembe düşlü kadınlara yol açan, kapı açan erkekleri de aramızda görmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel. Evet. Aynı dileklerde bulunuyorum.
Kesinlikle.
Hepsine de sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz.
Ayrıca tabii ki her zamanki gibi kanal sahibi, kulaklarını çınlatmadan geçemeyeceğim.
Seyhan Hanım'a.
Sevgili Seyhan Soylu benim için çok çok ayrı bir yerdedir.
Evet. Aynen.
Hayatım boyunca unutamayacağım bir isimdir. Çok öpüyorum Seyhan ablamı da buradan.
Seyhan Hanım bambaşka. Çok çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Benim kadın şarkıma da sağ olsunlar çıktıktan sonra destek oldular. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
O da yüreği güzel bir insan sizin gibi ve Rabbim yüreği güzel insanlarla karşılaştırsın.
Kesinlikle. Saygıyla selamlıyorum. Amin. Amin.
Katıldın, renk verdin, beni kırmadın.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık. Tüm ekip arkadaşlarınızın da emeklerine sağlık.
Sağ ol canım. Teşekkür ederiz.